Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeniden karşınızdayız. Şimdi bu konumuz artık yükselme döneminin son konusu olacaktır. Yükselme döneminin son konusu olarak Kanuni dönemini iki bölümde işleyeceğiz. İlk önce Kanuni'nin tahta çıktığı dönem olarak arkadaşlar, sonra Kanuni'nin Doğu Seferi ve Batı Seferi olarak, bir de Batı Seferlerinden sonra Deniz Seferleri ve deniz seferlerinden sonra Kanuni'nin ölümüne kadar geçen dönemi işleyeceğiz. Yalnız dikkat edin, Kanuni Sultan Süleyman Yavuz Sultan Selim'den hemen sonra tahta çıkmıştı ve her alanda arkadaşlar devletin zirve yaşadığı bir döneme denk gelmişti. Aslında Kanuni Sultan Süleyman ciddi anlamda şanslı bir insandı. Ve 1520 yılında tahta çıkıyor. 1566 yılında da tahttan arkadaşlar vefatından sonra ölüyor ve tahtı terk ediyor. Doğal olarak burada tahtın arkadaşlar kalma süresi olarak hesapladığımızda tahta tam 46 yıl boyunca tahta kalmıştır. Osmanlı tarihinde en uzun tahtta kalan padişah Kanuni Sultan Süleyman'dır. Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar şöyle bir durumla karşılaşır. Tahta rakipsiz olarak çıkar. Tahta rakipsiz olarak çıkar. Tahta rakipsiz olarak çıktığı için de artık rahat rahat istediği gibi devlet düzenini ve kontrolünü ele geçirecektir. Ve tabii ki Kanuni Sultan Süleyman Yavuz'un arkadaşlar tek erkek çocuğu olmasıyla birlikte ne yapacaktır? 46 yıl tahta kalacaktır ve ondan önce kardeşleri diskalifiye olmuştur, ölmüştür ve artık hayatta kalan tek erkek çocuk olduğu için tahta rakipsiz olarak çıkacaktır. Kanuni Sultan Süleyman tahta çıkar çıkmaz böyle güllük gülistanlık bir dönemle karşılaşmamıştır aslında. Evet, Yavuz ona ciddi bir devlet otoritesi bırakmıştır, ciddi bir devlet mekanizmasını bırakmıştır, ciddi bir arkadaşlar ne bırakmıştır? Ekonomi güç bırakmıştır, askeri güç bırakmıştır ama tahta çıkar çıkmaz hiçbir sorunla karşılaşmamış diyemeyiz. Tahta çıkar çıkmaz ilk önce arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Memlük Devleti'nden kalma valisi olan Canberdi Gazali isyanı ile karşı karşıya geliyor. Canberdi Gazali isyanı arkadaşlar Suriye'de çıkıyor. Suriye'de ortaya çıktı. Ve tabii ki peki bu isyanın temel nedeni nedir arkadaşlar? Ekonomik, siyasi ve dinidir. Peki şimdi neden? Aslında vergilerin arttırıldığını bahane ederek amacı eski Memlük devletini yeniden kurmak olduğunu ve Şii politikasından dolayı Şii bir devletin ciddi anlamda yeniden kurulması gerektiğini İran'dan aldığı destekle arkadaşlar Canberdi Gazali isyan edecektir. Onun için biz isyanın temel nedenleri görünürde ekonomik bir neden olsa da normalde arkadaşlar gerçek nedeni siyasi ve dinidir. Doğal olarak burada Doğu siyaseti devam ediyor. Arkadaşlar siyasi neden neydi? Canberdi Gazali eski bir Memlük komutanıdır ve Suriye'ye vali olarak atanmıştır. Doğal olarak eski bir komutan olan Canberdi Gazali bölgenin kontrolünü ele geçirdiğini, zaten en büyük düşmanlarından ve Osmanlı Devleti'nin olmazsa olmazlarından bir tanesi Yavuz Sultan Selim'in öldüğünü, Yavuz Sultan Selim'in öldükten sonra artık Osmanlı Devleti'ni egale edebileceğini, doğal olarak isyana ortam hazırlanmıştır Kanuni'nin başa geçmesiyle. Arkadaşlar Kanuni'nin başa geçmesiyle birlikte dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Siyasi bir nedeni var <coughs> ama bir de görünürde dini yani Şiilik politikasını devam ettirmek istemiştir. Şii arkadaşlar bir devlet kurmak istemiştir. Bundan dolayı arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Canberdi Gazali'nin isyanı Kanuni döneminde bastırılmıştır. Şimdi Canberdi Gazali isyanının bastırılmasıyla birlikte hemen sonrasında Ahmet Paşa diye Mısır'da arkadaşlar bir vali, Mısır valisi Ahmet Paşa isyan edecektir. Kanuni bunu da arkadaşlar ortadan kaldıracaktır. Şimdi diyeceksiniz ki Kanuni'nin Mısır valisi neden isyan ediyor? Şöyle diyor. Ben neden sadrazam olmadım? Sadrazamlık için. Sadrazamlık için diyoruz. Peki bak dikkat, bu da siyasidir. Yani bunun temel, isyanın temel nedeni nedir? Siyasi arkadaşlar meseledir. Onun için biz şunu diyoruz. Ahmet Paşa normalde şöyle diyecektir. Yavuz Sultan Selim'in en önemli valilerinden bir tanesi benim. Hatta Anadolu'da benim kadar toprak idare eden bir padişah yoktur.
Anadolu toprakları kadar bir bölgeyi ben idare ediyorum. Doğal olarak ben sadrazam olmalıyım. Kanuni ne yaptı arkadaşlar? Kanuni tabii ki İbrahim Paşa'yı başa getirdi, sadrazam yaptı ve Ahmet Paşa diskalifiye oldu. Doğal olarak bu da sadrazam olabilmek için isyan ediyor. Kanuni bunun arkadaşlar başını eziyor. Hemen sonrasında ne yapacaktır? Bir de Kalender Mustafa isyanı çıkıyor Anadolu'da. Nerede? Maraş'ta arkadaşlar. Peki isyanın nedeni nedir? İsyanın nedeni şu diyeceğiz. Ekonomik ve görünürde ekonomik isyan, vergilerin arttırımına karşı çıkıyor ama temel neden dini, yani Şiilik isyanıdır. Peki arkadaşlar dikkat edin. Osmanlı Devleti'nde biz ne diye demiştik? Şunu demiştik, hatırlayın. Diyecektik ki Osmanlı Devleti'nde Anadolu'da en büyük Şii bir beylik, Türkmen Beyliği Maraş'ta ortadan kaldırıldı. Kim tarafından? Yavuz Sultan Selim tarafından. Peki bu beylik kimdi? Hatırlayın, Dulkadiroğulları. Dulkadiroğulları neden ortadan kaldırıldı? İran seferi sırasında İran'a yardım edip, Safavilere yardım edip Osmanlı erzak kervanlarını yağmaladıkları için. Biz şunu diyeceğiz. Doğal olarak buradaki arkadaşlar Kalender Mustafa ne yapacaktır? Maraş'ta halkı isyana teşvik ederek Osmanlı Devleti'nden tam da intikam alma dönemi geldiğini ve Yavuz'un Maraş'ta yapmış olduğu arkadaşlar Turnadağ Savaşı'nda öldürülenlerin intikamını almak için bu isyanı başlatmıştır. Kalender Mustafa arkadaşlar bu isyanı başlattıktan sonra tabii ki bu isyan Osmanlı kuvvetleri tarafından kısa bir sürede bastırılacak ve isyan sona erecektir. Peki hemen sonrasında Kanuni bu sefer nerede isyanla karşı karşıya gelecek? Bozok'ta. Bozok arkadaşlar nerenin ismiydi? Hatırlayın, Yozgat. Yozgat isyanının arkadaşlar başlaması. Zinnun Baba özellikle Yozgat valiliğini veya Sancak Beyliğini basarak arkadaşlar, Sancak konağını basarak, Sancak Bey'in konağını bastıktan sonra vergilerin arttırımını bahane ederek Şiilik isyanını çıkarmıştır. Doğal olarak biz burada isyanın temel nedeni ekonomiktir.
Ama görünmeyen nedeni dinidir. Yani Şiilik isyanıdır. Unutmayın, bu isyanların arkadaşlar büyük bir kısmı kim tarafından desteklenecektir? İran tarafından desteklenecektir. İran tarafından desteklendiği için de biz şunu diyeceğiz arkadaşlar. Doğal olarak Kanuni başa gelir gelmez güllük gülistanlık bir ortamla karşı karşıya gelmiyor. Kanuni gelirken sıkıntılarıyla geliyor. İlk önce iç isyanlarıyla geliyor. İç isyanları bastırdıktan sonra bu sefer bu isyanlara destek verdiği gerekçesiyle eski düşmanına iki sefer düzenliyor. Yani İran'a iki sefer düzenliyor. İran'a iki sefer düzenliyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam İran'a düzenlediği seferler ne ola? İran'a düzenlediği sefer şu arkadaşlar. Yavuz döneminde sonuçsuz kalan İran seferi Çaldıran seferinin bir devamıdır bu. Tam da Yavuz'un ölümüne denk geldiği bir dönemde İran ne yapacaktır? Irak'ı tekrar Osmanlı Devleti'nden almak için Bağdat'a saldıracaktır ve Bağdat'ı işgal edecektir. Bağdat'ı işgal ettikten sonra Bağdat'ı geri alabilmek için, Doğu Anadolu'yu kontrol altına alabilmek için, Doğu Anadolu'da Şiilik tehlikesini ortadan kaldırabilmek için Osmanlı Devleti'nin başında bulunan Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar 1533'te 1536'ya kadar süren iki sefer düzenleyecektir. Bu iki sefer amaç Bağdat'ı kurtarmaktır. Bağdat'ı kurtarmaktır. Yani işgalden kurtarmak. Peki başarılı oluyor mu? Başarılı oluyor. Oldu. İran yenildi. İran Bağdat'ı tekrar Osmanlı Devleti'ne vermek zorunda kaldı ve biz bu iki İran seferine ne diyeceğiz? Özellikle daha önce Irak'ın kuzeyi ve arkadaşlar ciddi anlamda İran'a bağlı olduğu için Irakeyn seferleri diyoruz. Irakeyn seferleri iki Irak seferi demek veya Acem Irak'ı olarak adlandırılır burası. Bu seferle arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman ne yapacaktır? Buradaki sorunu çözecektir. Peki dikkat et. 1536'da İran yeniliyor. 1536'da yenilmesine rağmen İran anlaşmaya yanaşmıyor. İran anlaşmaya yanaşmadığı için de İran'ın Irak seferleri yani kara ticareti duracaktır. Bundan zarar gören arkadaşlar İran Ticaretini geliştirmek, İpek yolundan gelen ticareti kendi ülkesine yeniden çekebilmek için Osmanlı Devleti ile anlaşmak zorunda kalacaktır. Peki Osmanlı Devleti buradaki kazanımı nedir? Şiilik propagandasını yapan İran'ı belli bir süre susturmaktır. Yani Şiilik propagandasını yapan İran arkadaşlar belli bir süre susturulmuştur. Doğal olarak biz burada Osmanlı Devleti İran'la anlaşma masasına oturmadan önce tehlikeli bertaraf ettiğini söyleyebiliriz. Yalnız İran Osmanlı Devleti ile stratejik olarak masaya oturmak istememektedir. Ta ki zor durumda kalana kadar ve ticaretini tekrar geliştirmek, tekrar canlandırmak için Osmanlı Devleti ile, arkadaşlar bakın dikkat edin, 1536 yılında savaşlar sona eriyor. Yalnız 1555 yılında İran bir teklifte bulunuyor. Diyor ki arkadaş ben evet sana karşı yenildim. Sana karşı bir daha kesinlikle Şiilik politikasını sürdürmeyeceğim. Şiilik politikasından vazgeçtim ve seninle her türlü alanda anlaşmamı sağlıyorum. Bundan sonraki süreçte Osmanlı Devleti ile herhangi bir düşmanlık yapmama üzerine bir antlaşma imzalıyorum. İran ile Osmanlı Devleti arasında Amasya Antlaşması imzalanacaktır. Bakın bu tarihte ilk kez antlaşmadır. Osmanlı Devleti ile İran arasında ilk resmi antlaşmadır. İlk resmi antlaşma. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Bu şu demek. Osmanlı Devleti şimdiye kadar İran'la ne kadar karşı karşıya geldiyse, askeri güç olarak yenildiyse de veya yendiyse, İran hiçbir zaman Osmanlı Devleti'ne bir devlet muamelesi yapmamıştır. İran Osmanlı Devleti'ni takmamıştır. Veya Osmanlı Devleti İran'ı bir devlet muamelesinde görmemiştir. Doğal olarak ilk kez bir devlet olarak tanıyor ve şöyle diyor. 1555 yılında Amasya Antlaşması'yla İran antlaşmayı kabul ediyor ve diyor ki bundan sonra Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğüne, bağımsızlık anlayışına saygılı olacağım. Her yıl düzenli olarak Osmanlı Devleti'ne vergi vereceğim. Hangi antlaşmayla? Amasya Antlaşması'yla. Peki hangi toprakların Osmanlı Devleti'ne ait olduğunu kabul ediyor? Bağdat ve tabii ki Doğu Anadolu. Doğu Anadolu ve Bağdat'ın Osmanlı toprağı olduğu kabul ediliyor. Osmanlı toprağı olduğu kabul etti. İran, Doğu Anadolu'nun ve Bağdat'ın Osmanlı toprağı olduğunu kabul etti. Hangi antlaşmayla? 1555 Amasya Antlaşması'yla. Peki Amasya Antlaşması'nın anlamı ne? Peki önemi neydi? İran ile Osmanlı Devleti arasındaki ilk resmi antlaşmadır arkadaşlar. Burada Kanuni Sultan Süleyman artık buradaki sıkıntıyı bitirmiştir. Yani Doğu siyasetini bitirmiştir. Yönünü artık nereye çevirecektir? Batıya. Aslında başa gelir gelmez biz Kanuni için Doğu siyaseti çok fazla izlememiştir dedik, değil mi? Çok fazla Doğu siyaseti izlememiştir. Kanuni temelde Batı siyaseti izlemiştir. Batı siyaseti izledi. Yani yönünü hep nereye çevirdi? Batıya çevirdi. Peki Batı'da bizim temel düşmanımız kimdir arkadaşlar bu dönemde? Habsburg Hanedanı'dır. Yani Habsburg Hanedanı'nın sahip olduğu devlet arkadaşlar kimdi? Avusturya'ydı. Biz artık bundan sonra Avusturya ve Macaristan'la git gel Kanuni'nin ölümüne kadar mücadele edeceğiz ve en son Kanuni'nin ölümüyle birlikte Macaristan'ın tamamını alacağız. Macaristan'ın tamamını aldıktan sonra bir sonraki görüşmede arkadaşlar Batı siyasetini işleyeceğiz. Batı siyasetiyle Kanuni dönemine devam edeceğiz. Şimdilik ara veriyoruz. Bir sonraki tekrar dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.